Herkese merhabalar. Ben psikolog Türkan Mercan. Mardin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle savaşların çocuklar üzerindeki etkisini konuşacağız. Savaş, insan eliyle oluşturulan, ciddi ve yıkıcı sonuçları olan kitlesel bir travmadır. Psikolojik açıdan savaştan büyük küçük herkes olumsuz yönde etkilenirken çocuklar hem büyüme gelişme çağında oldukları hem de ilgi ve gözetim ihtiyacı taşıdıkları ve kendilerini savunamayacak yaşta oldukları için yetişkinlere göre daha fazla ve farklı şekilde zarar görürler. Savaş sırasında ebeveyn kaybı, ebeveynden ayrılık, sürekli kontrol altında tutulma, yoğun korku, savaş nedenli zorunlu göç, göç sürecindeki kayıplar ve şiddet, tüm bu olaylara tanıklık, savaşın sonuna dair bilinmezlik ve yoğun anksiyete çocukların en sık deneyimledikleridir. Çocuklar hiçbir şekilde olaya dahil olmasa bile savaş yaşayan ebeveyne sahip olmak çocuklarda duygusal ve davranışsal sorunları arttırmaktadır. Aslında savaş sadece kitlesel bir sorun değil, aynı zamanda herkes için global bir halk sağlığı sorunudur. Ve bitirmeden önce şunu söylemek isteriz. İnsanların uzattığı elin havada kalmadığı, saygının, sevginin egemen olduğu, farklılıkların kucaklandığı ve en önemlisi de çocukların barış içinde büyüdüğü bir ortam diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.